Siyahlarla oynayan bir piyon üstün ve bu üstünlüğü devam ettirmek için at G dört yapmalıydı. Vezir D ikiye at C altı, at C beşe, tabii fille alamıyor, vezirini kaybeder. At E üç oynamalıydı. Taşlar değişildikten sonra bir piyon üstün devam etmeliydi. Başa dönelim. Lakin o B altıyı tercih etmiş. Zira şöyle hesaplamış. Rakibim vezir E iki yapar. Şimdi at G dört gelirim. Taşlar değişildikten sonra üstün bir konumda devam ederim. Tabii rakibi bu konumda vezir E iki yaparsa bu fikirler doğrudur. Lakin beyazlarla oynayan filinden vazgeçmiş. Şimdi fil F altı olmuyor zira E beş var. Fil kaçtığında fil E dört ve siyahlar taş kaybeder. Öyleyse bu konumda piyon da almalı. Bu defa da siyah şah çok zayıfladı. Dolayısıyla bir feda yapılabilir. Aldığında vezir zayıf şaha yaklaşıyor. Savunma yapmak lazım. Şah G yedi ile bir şeyler yapmak istemiş siyahlar. Tabii ki filin çaprazını açacağız. Siyahlar da kapalı tutmak için uğraşacak. Fakat güzel bir kalite fedası var. Aldığında vezir alır. Çaprazdan güzel bir batarya oluştu. Bir hamlede mat var. Matı durdurmalı. Köşedeki kalemizi kullanıyoruz. Bu defa da kale F yedi. Çok tehlikeli. Vezir D beş ile orayı da savunmuş. Fakat vezir G dört. Arkasından E altı. Beyaz taşlar akıyor. F altı sürerse fil E dört ve siyahlar taş kaybeder.